Eğitim-Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde düzenlenen üniversite öğrencileri için 1. Resim Yarışması jürisinin resim alanında yeterliliği olmayan eğitimcilerden oluştuğunu iddia ederek eleştiride bulundu.
Üniversite öğrencileri için birinci resim yarışması jürisinin uluslararası akademik disiplin ve saf pür sanat alanı olarak kabul edilen resim alanından öncelikle ve ağırlıklı olarak sanatta yeterlilik, sanatçı ressam akademisyenlerden oluşturulmadığı ve akademik ünvanlara saygı duyulmadığı görülmüştür.
Eğitim-Sen Bolu Şube Başkanı Zehra Kulalı Gezici, ünlü ressam Leonardo da Vinci'nin sözünü alıntılayarak resim alanının tek başına bir bilim dalı olduğuna vurgu yaptı.
Sanat kavramının bir diğer anlamı ahlaktır. Sanat eğitimi aynı zamanda ahlak eğitimidir. Sanat eğitiminin hedefi estetik eğitimidir. Estetik eğitimi güzeli, iyiyi, yararlı, faydalı olan değerleri üreten eğitimdir. Akademik, bilimsel ve sanatsal etkinliklerde akademik disiplin alanlarına ve sınırlarına saygılı olmak, akademik etiğin, akademik ahlakın temel ölçüsüdür. Resim uluslararası akademik standartlarında saf pür sanat ve Rönesans'tan ve özellikle bir resim biliminden bahsetmek gerekir diyen Vinci, bundan bu yana bilimsel disiplin alanı olarak kabul edilmiştir. Öğretmen yetiştiren eğitim fakültesi bünyesinde resim iş eğitimi ana bilim dalı olması da tesadüf değildir.
Gezici, üniversite öğrencileri için 1. Resim Yarışması jürisinin sanatçı ressam akademisyenlerden oluşturulmadığını da ifade ederek akademik etik gereği resim alanında öncelikle sanatla yeterlilikli sanatçı ressam profesör ünvanlı hocalara niçin jüri üyeliği verilmemiştir sorusunu da yöneltti.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi tarafından üniversite öğrencileri için birinci resim yarışması düzenlendiği 27 Şubat 2020 tarihinde üniversitenin resmi sitesinde ilan edilmiştir. Abant İzzet Baysal Üniversitesi tarafından düzenlenen üniversite öğrencileri için birinci resim yarışması jürisinin uluslararası akademik disiplin ve saf pür sanat alanı olarak kabul edilen resim alanından öncelikle ve ağırlıklı olarak sanatta yeterlilik, sanatçı ressam akademisyenlerden oluşturulmadığı ve akademik ünvanlara saygı duyulmadığı görülmüştür. Özellikle akademik ortamda resim alanında lisans ve yüksek lisans eğitim alan öğrencilere, araştırma görevlisi ve öğretim görevlisi genç akademisyenlere örnek olması gereken bir resim yarışması jürisi oluşturulamamıştır. Resim alanında düzenlenen bu yarışmada jüri üyesi olmak için dekan ünvanı Dekan unvanını kullanmak akademik ahlaka ve akademik etiğe aykırıdır. Akademik etik gereği resim alanında öncelikle sanatta yeterlilikli, sanatçı ressam profesör unvanlı ve diğer unvanlı hocalara niçin jüri üyeliği verilmemiştir?
Zehra Kulalı Gezici açıklamasının sonunda Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin kendi ressam akademisyenlerini yok sayma hakkı olmadığını söyleyerek akademisyenlerden kurulmuş jüri oluşturulmasını talep ettiklerini kaydetti.
Resim alanında düzenlenen bu yarışmada jüri üyesinin ilk ikisi İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Güngör Karauğuz ile Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Yavuz ve her ikisi de sanat tarihi profesörü. Sanat tarihi alanından gelen bu kişinin resim alanında jüri olabilmesi için çağdaş dünya sanatı, çağdaş Türk resim sanatı alanında çalışmaları ve çağdaş Türk resim sanatı etkinliklerine yönelik eser analizlerine dayalı yazılarının, eleştiri makalelerinin olması ve bu yazınsal etkinlikleriyle sanat ortamlarında kabul görmeleri gerekirdi. Tam da bu nedenle akademik liyakata, akademik etiğe, akademik ahlaka uygun olmayan, akademik resim disiplini alanına ve sınırlarına saygı duyulmayan bir jüri oluşturulduğu görülmektedir. Akademik liyakata, akademik estetiğe, akademik ahlaka uygun olmadan oluşturulduğunda bir kasıt olarak görmekteyiz. Akademik liyakata, akademik etiğe, akademik ahlaka uygun sanatta yeterlilikli sanatçı ressam akademisyenlerden kurulmuş bir jüri oluşturulmasını ayrıca talep ediyoruz.